Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ve bu sefer tepsi hazırlığı yapıyoruz. Nereden başlayayım, nereden başlayayım? Şimdi bu kargomuz, ah telefonum da burada kalmış. Bugünkü kargomuz Adana'ya gidecek. Emine Yılmaz Hanım'a gidecek ama ondan izin almadan ismini söylüyorum. İnşallah bana kızmaz. Ee, bu sene işte git gel yaptığım için arkadaşlar ben gerçekten çok zorlanıyorum. Onun için biraz ara verdim. Sonra birdenbire e, paylaşımlara başladım. Özellikle kaktüslerim. Dün bir tane açmıştı, göstereyim. Açmış geçmiş, görmemişim. Göremedim yani. Bu ilk parti. Bakar mısınız bunlara? Şöyle. Bunlar da dün açtı. Polenlemek istedim. E, tozlamak istedim. Sonra vazgeçtim. Ben özellikle artık koyu renkleri tozlayacağım. Koyu renklerden yavrular elde etmek istiyorum. Hatta bir kısmına başladım bile. Şöyle acele gitmeyelim. Bunları yarın tozlayacağım. Mamachita'yı. Bunu daha önce kesmiştim yavru alabilmek için. Hatta e, az önce yavrusunu aldım. Ondan sonra onu aşıya çektim. Bakar mısınız? Birisi dün açtı, birisi de az önce açtı. Biri sarı, biri açık renk görünüyor. Ve taraftan geçelim. Tohumları göstermek istiyorum. Biraz uzak olduğu için böyle yavaş yavaş gideceğim. Akşamüstü geldiğim için açtıklarını göremedim. Lobilyalar açmış. Bunu çok merak ediyordum. Ama Nikita'yı gördüm ben. İki senedir ben de. Bunun aşıya çektiğim de var. Şimdi tam rengini e, yansıtamıyorum. Çünkü çok koyu bir pembe. Bunu merak ediyordum. İlk defa açtı. Anca yarın görürüm artık. Tekrar gelirsem hatta. Gelirsem görürüm. Gelmezsem yine çok şükür. Yine binlerce şükür. Bunlar gündüz açıyor. Akşam kapanıyor. Lobilyaların güzel tarafı iki üç gün açık olması. Şimdi ben e, kaynatmayayım olayı. Aşıları göstereyim.
Böyle mamaçitayı aşıladım. Trikoyla aşıladım. Özellikle trikoyla. Bunlar düşmediğine göre bilmiyorum. Düşmüş. Evet. Tutmuyor. Bu tutmuyor. Neden bilmiyorum. Sebep nedir ben de bilmiyorum ama mamaçita'nın tohumlaması tutmuyor. Hadi inşallah başkalarını yaptım. Bunları da yaptım. Bakalım tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Sanırım bu tutmamış. Neyse çekiştirmeyeyim. Ama mamaçita'dan üzüldüm şimdi. Bu da mı acaba? Yok. Bu sert görünüyor. Kalsın. Bunları da tozladım ama bunlardan umutlu değilim. Hatta kestim. Öyle. Dediğim gibi sadece artık koyu renkleri tozlayacağım. Bu koyu pembe kırmızı trikoyla ve e, bir tane çok koyu renkliyle yaptım. Bu da triko kırmızıydı bu. Evet. Şöyle. Bunu trikoyla tozladım. Bakalım bunu da tozladım. Hadi hayırlısı diyelim. Bunlar düşer mi düşmez mi bilmiyorum ama düşecek sanırım. Ben çekiştireyim. Yok, düşmedi. Sadece koyu renklerle tozlayacağım artık. Bunu tozladım. Bu kendisi zaten çok aşırı koyu bir pembeydi. Ee, kırmızı trikoyla tozladım. Bu da öyle. Bu düşmemiş. Hadi bakalım hayırlısı. Evet, kargomuza dönelim. Hadi bismillah diyelim. Ve bunlardan başlayalım. O kadar susamışlar ki tıkır tıkır olmuş. İlk önce Albert Baynes'lerden yavrulu çıktı. Kısmeti. Bismillah, bu ilki. Şimdi ben buraya dünden şey koymuştum. Ellen. Bu da. Bu da Opalina. Opalina daha büyüğü yok. Ben genelde büyük bitkiler koymaya çalışıyorum. Çünkü ben de çok çabuk büyüyorlar. Yani aldırmıyorum. Hani küçük bitki koymak istemiyorum. Bakın mesela bu küçük. Koymak istemiyorum.
Aman boş ver diyorum. Alan sevinsin. En azından yorulmasın. Hani uğraşmasın onunla. Bu da Profilika. Bazılarını söktüm, hazırladım. Ve üçlü. Bunu da söktüm. Fred Ives. Böyle minik minik göndermeyi sevmiyorum arkadaşlar. Onun için elimden geldiğince büyük bitki koymaya çalışıyorum. Hadi bakalım, inşallah köklü çıkar. Evet. Oy, köklü çıkma. Hafif köklü çıktı. Gül formunda. <clears throat> Evet, bu da. Dediğim gibi ben hani video fazla uzun olmasın diye, sıkıcı olmasın diye birkaç tanesini söktüm, kopardım, hazırladım. Öyle. Ve bu iki yavrulu Lovely Rose. Şimdi yavrulu Lovely Rose. Anam, ben bunu mahvetmişim. Fark etmemişim. Oy oy oy, ne düşürmüşüm içine bilmiyorum artık. Yapacak bir şey yok. Bu da Dusty Rose. Ee, bu neydi? Buraya koyalım. Bunu sökeceğim buradan. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet, kocaman. Sen nesin ya? Şey galiba. Neydi adı? Bir tane tür vardı, unuttum. Evet. Dusty Rose'u da getirelim. Evet. Bunu çözmeye çalışıyorum. Nasıl, niye çözmeye çalışıyorum? Çünkü bunlar trompettalar. Ee, bak şimdi bir kırk yıl düşün düşün artık aklıma gelmez ya. Neyse, aklıma gelirse söylerim. Aa, bu da ne? Evet, istediğimden değil. Trompet arıyorum. Bunlar şey var ya, neydi adı? Paraguayense. Bu Paraguayense.
Bunu kocaman seçtim. Paraguayense'yi. Ben şey arayayım ya. Trompetta koymadım. Trompetta zannederek ben bunu söktüm. Ama burada bir tane trompettamız var. Evet. Bakın. Trompettamız var. Bunu da dediğim gibi daha önce kesmiştim. Tombul tür. Bir koyalım. Ne kaldı burada? Bunu da burada ne alabilirim? Ne alabilirim? Bunu alabilirim. Evet. Kivi sever mi acaba? Neyse öbür kasaya gidelim. Bir tane kivi söktüm. Belki sever. Ha, pardon, çelik olarak kestim. Bu da gördüğünüz gibi şu e, variegata tür. Marron koymadık. Bir tane marron getireyim öbür taraftan. Marron bulamadım başka yerde. Bunu da ekleyelim. Mirinae. Mirinae iki parça. O küçük. Beğenmedim. Belki Dasteros'u burada bulabilirim. Hah, bunu da. Bu da variegata bir tür. Ben bunu dünden kesmişim. Şöyle. Şunu göstereyim size. Bakın bu da aynısı. Şu da aynısı. Şu. Bunların ikisi ne kadar fark var değil mi? Bakın. Bu fazla susamış. Bir de kökleri çok sıkışmış. Az su veriyorum. Onun için yemyeşil kalmış. Bu da pıtırcığımız, sedumumuz. Şey arıyorum ben. Belki burada bulabilirim. Bu da marron. Ben bu marromu alayım mı? İçinde de mirinea çıktı. Çok güzel bir renk almış. Ama esas rengi göstereyim. Esas rengi bu. Anacı bu. Dediğim gibi işte tıkış tıkış olunca ve çok susuz olunca böyle oluyor. Yanındaki mirinayı da çıkarmayacağım. Kısmeti kalsın. Bunlardan da bir tane koparacağım. Ah, bunu da. Bunu da sökmüştüm. Pardon, kırmıştım.
Şimdi e, tepsi hazırlamamı isteyenlere fikir olur diye tane tane gösteriyorum. Perle perle çok şükür aklıma geldi. Bu da trompetta pinki. Bakın ne kadar ben şey trompetta ne kadar benziyor birbirine, bakar mısınız? Aşağıdaki kabarcıklar alttaki kabarcıklar olmazsa seçilmesi biraz zor. Bakalım burada ne bulacağız? Hah, Bangkoklu. Bir tane de Bangkoklu, hem de bol kollu. Bakın sürü kolu var. Evet Vehibe, daha ne koyacaksın ne koyacaksın? Bakalım burada ne var? Bundan ister mi bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar internette yükleme gerçekten çok büyük sıkıntı yaşıyorum. Ben videoyu çektikten sonra burada bırakıyorum. Köyde telefonu ayarlayıp gidiyorum. Yani dört beş saatte ancak on yedi on sekiz dakikalık bir video yükleyebiliyorum. Onun için kusura bakmayın. Bakalım bu köklenmiş mi? Evet. Köklenmiş. Yani gününde yüklemem mümkün değil. Anacı bu. Gününde yüklemem mümkün değil. Onun için gecikiyor. Şimdi akşam oldu. Yani gece sabaha, gece mi sabah mı? Ne zaman yüklenir ben de bilmiyorum. Dastirosu koymuş muyduk? Evet, koyduk. Ha, Pikrus da olması lazım. Pikrus. Buradan bir tane dal olarak gönderebilirim. Bakın. Pikruzumuz. Şimdi Adana bizim iklime çok yakın olduğu için fazla bir fark olacağını sanmıyorum. Bizdekilerin aynısı olacak hemen hemen. Onun için bunu da kestim. Ve trompetta pinki. Bu pahalı bir tür ama olsun, canı sağ olsun. Minnak minnak kadar şeyleri çok pahalıya alıyoruz. Ama böyle toptan gibi oluyor. Böyle tepsi olunca toptan gibi oluyor. Kendimi şey gibi hissediyorum. Acaba daha mı eklesem? Acaba şunu da mı koysam? Onun için bol bol ekliyorum. Ve küçük küçük gönderemem ben. Böyle minnak minnak. En azından dedim diyorum alan sevinsin, uğraşmasın.
Belki e, benim gibi acemidir, öldürmesin. Öyle. elli tane düşünce geliyor aklıma. Şimdi belki Adana'da bu olur, bilmiyorum. Ha, burada bir tane var. Sever mi sevmez mi bilmiyorum ama bu e, neydi adı? E, kamp ateşi. Ama kamp ateşi değil de salata gibi olmuş bende. Anca bu kadar, ne yapayım? Pıtırcık ister mi istemez mi bilmiyorum. Bunu da şeyler yuva yapmış. Bunu buradan ne ekleyebilirim? Ne ekleyebilirim? Arada ne ekmişim ben? Profik, e, profilikayı ekledim. Trompettayı da ekledim. Ha, şimdi. Şincik ne var burada? Bundan da ekledim. Bazen unuttuktan sonra inanın ekliyorum. Bu kristal bir tür. Sedum ekledim. Bu sedumda şey sedum diyorum. Krasola türü müydü bu? Sedum muydu? Bu küçük. Üç, üç parça. Evet. Ne kaldı? Ne kaldı? Dragon. Evet, dragon alalım bir tane. Şimdi. Evet, bir tane de dragon. Yavrulu. Bu tombullardan var mı acaba? Öbür kasalara bakmam lazım. Bunu unutmuştum. Pulvinata'yı. Bu da tombul bir tür. Ve bu. İsmini bilmiyorum, unuttum. Aslında kolay bir türdü. Bakın yavruları var işte, minnak minnak. Şöyle. Kaç tür oldu bilmiyorum. Saymadım. Ama epey oldu. Bunu ister mi istemez mi bilmiyorum ama sormadım. Neyse, pıtırcık da getireyim. Pıtırcık koyalım, belki ister. Evet, onu zaten böylesine atıyoruz. Şöyle. Heh.
Kendiliğinden tutunuyor. İnşallah. Hah, bir tür daha kaldı. Evet. Bu. Ve minik tür olarak bir çeşit daha kaldı. Getireyim. Bu gölgede kaldığı için böyle form bozukluğu olmuş ama alttakiler böyle değil. De nasıl koparacağım? Şincik. Buradan. Buradan. Bakın. Bunlar bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah beğenir. Hayırlısıyla müsait olduğumda göndereceğim. Ve bundan unutmuştum. Evet. İyi ki baktım. Hem konuşuyorum hem başka yere bakıyorum. Bu binbir surat. Hoşça kalın. Öyle.